Herkese merhaba, ismim Merve Aydın. İnsan kaynakları, koçluk ve farkındalık konularında çeşitli videolarla YouTube üzerinden bu kanal. Hep konuşulmuş ama aslında hiç detayına inilmemiş, herkesin merak ettiği ama hiç kimsenin teorik olarak oturtamadığı, ülke dinamiği içerisinde çok fazla etki eden ama bir taraftan da bu dinamiklerle birlikte çok da hareketlenen bir İK tarafından bahsedeceğim size. Evet, konumuz ücret. Ücretler nasıl belirleniyor tarafını konuşalım. İK'cı olarak bizler neler yapabiliriz tarafını konuşalım. Çalışan gözüyle ben arkadaşımdan neden farklı alıyorum taraflarını konuşalım. Bir de şirket politikalarını konuşalım istiyorum. Tekrar hoş geldiniz. Şimdi aslında son taraftan başlamak istiyorum. İşveren olarak ücret politikaları nasıl yaratılmalı tarafından. Bir şirket, bir kurum, ister uluslararası olsun, ister yerel olsun, ister minicik bir dükkanı olsun, ister kocaman bir dükkanı olsun, her şirket kendi ücret politikasına sahiptir. Bunu asla ve asla önleyemezsiniz. Şöyle şeyler var. Yani nasıl önleyebilirsiniz? İşte çalışma şey gibi, iş kanunundaki gibi düşünebilirsiniz bunu. Nasıl bizim çalışma saatlerimiz haftada 45 saatse, maksimum işte çalışma süremizi yılda 270 saat maksimum fazla mesai yapabiliyorsa, aynı şey ücret için de geçerli. Buradaki durumda da ücret tarafında da minimum asgari ücret olarak siz bu bedeli vermek zorundasınız der devlet. Yani belirli bir sınırı koyar ama kalan süreçte uygulanan bütün politikalar tamamıyla işvereni ilgilendiren noktalardır. Neyle bağlantılı olabiliyor? Tabii ki de karıyla bağlantılı olabiliyor. Şirket sahibinin vizyonuyla bağlantılı olabiliyor. Uluslararası firmalarda daha farklı perspektifler, bakış açıları olabiliyor. Yani vizyon olarak veya strateji olarak şirket nereye gidiyor, ne yapıyor, ne ediyor, neyi planlıyor? Biraz bunlarla alakalı olabiliyor. Cironuz çok önemli. Özellikle ücret noktasında cironun etki ettiği gibi bir gerçeği var. Hani bunu ister büyük olun, ister küçük olun, ister 5 kişi çalıştırın, ister 55 kişi çalıştırın, isterseniz 5000 kişi çalıştırın, fark etmez. Bu biraz politikayla alakalı. Sektör çok fark edebiliyor. Bu dönem içerisinde hangi iş kulvarının ülke içerisinde daha kıymetli ve önemli olduğu ile ilgili, daha popüler olması ile ilgili olarak değişir. Örneğin Türkiye'de bir dönem inşaat çok meşhurdu. Ondan sonrasında enerji çok meşhur oldu. Savunma ve teknoloji tarafı kuvvetli oluyor. Gelecekte yazılımlar, yapay zekalar biraz daha ortaya çıkacak gibi gibi bir dönüşüm söz konusu. Yani aslında bunlar birazcık daha ülkelerin ihtiyaçlarına göre, ne bileyim Ülkelerin yapmış olduğu trendlere, satışlara, ihraçlarına göre çok çok değişen noktalar. O yüzden bugün birazcık daha bu alanda farazi konuşacağız. Ama kesinlikle ve kesinlikle işverenin kendi ücret politikası mevcuttur. Buna herhangi bir koşulda, herhangi bir şekilde dokunamazsınız. Sadece şu olabilir, sektör olarak o sektörün içerisinde yer almanız gerekiyor olabilir. Buna göre bir ücret politikası oluşturmak sizlere en azından çalışan bağlılığı ve tutundurma tarafıyla ilgili de sizi güçlendiriyor olur. Sadece ücret tarafıyla ilgili bunu söyleyebiliriz. Başlangıç noktam İK'cılar olarak biz sistemi nasıl kurabiliriz de. İkinci sorum çalışan olarak ben arkadaşlarımdan niye farklı ücret alıyorumdu. Üçüncü sorum ise işveren politikası ile ilgiliydi. İşveren politikasını biraz önce cevapladık. Şimdi ikinciye geri geliyorum. İkinci noktada ben neden arkadaşımdan farklı ücret alıyorum? Alırsınız arkadaşlar. Yani her pozisyonun, her kıdemin, her işin kendine göre bir ücretlendirme farkı var. Tamamıyla sizin pozisyona özgü davranışınızda, performansınızda, kıdeminizde, şirketin sahip olduğu güçle çok ilintili. Sizin 5 saatte çözebildiğiniz bir işi başka bir arkadaşınız 3 saatte çözüyordur. Kalan 2 saatte dışarıda zaman geçiriyordur. Günün sonunda zam oranlarınız farklıdır. Ama baktığınız zaman siz 5 saatinizi harcamışsınızdır. O 3 saatini harcamıştır. Gibi gibi arka planda çeşitli farklı doneler bulunuyor. Şimdi birinci nokta zaten şeyi paylaştım. Yani asgari ücretin altında herhangi bir şekilde herhangi bir koşulda çalışamazsınız. Mutlaka ve mutlaka sigortanız bu şekilde yatıyor olmalı. Mutlaka ve mutlaka minimum işte son belirlenen rakam 17.002 diye hatırlıyorum. Son belirlenen rakam alıyor olmalısınız. Bunun üstüne yaptığınız işin zorluğu vardır. İşte ne bileyim bulunduğunuz sektör vardır, bulunduğunuz iş alanı vardır. Yani şöyle düşünün, ben şimdi bir mühendislik firmasında çalışıyorum. Benimle aynı kalifikasyona sahip bir mühendisten elbette farklı alıyorum. Çünkü nasıl ifade edebilirim? Bulunduğum iş ailesi farklı. Yani ben insan kaynakları tarafına yönelik olan bir iş ailesindeyim. Artı işte mühendis arkadaşlarım araştırma geliştirme kapsamında yer alan bir iş ailesine sahip. Diğer taraftan şöyle de bakın, üretim tarafının ayrı bir iş ailesi var. Ne bileyim Ar-Ge tarafının ayrı bir iş ailesi var. Bunlara destek olan kalite gibi, proje yönetimi gibi destek olan farklı birimlerin iş ailesi var. Bizler biraz daha yönetimsel destek oluyoruz. Muhasebe gibi, ne bileyim insan kaynakları gibi, idari işler gibi. Hepimizin bulunduğu iş ailesi var. Ama hepimiz aynı şirketteyiz. Ama hepimiz aynı sektör içerisindeyiz. Hepimizin iş ailelerine göre ücret farklılaşmaları elbette oluyor. Bulunduğumuz konuma göre farklılaşmalarımız olabiliyor. Bulunduğumuz pozisyonlara göre yine aynı şekilde farklılaşmalarımız oluyor. Bu nedenle ücret politikaları farklı farklı uygulanır. Uygulamayan yerler var mı? Var.
Ne bileyim şey hikayeleri falan da okuyorum. Biz çalışanlar ücretinin kendisini belirlemesini istiyoruz gibi hikayeler de var. Olabilir ama bunlar hani yani maksimum 100 kişiyi kaldırır diye düşünüyorum. 1000 kişilik, 2000 kişilik yapılara geçtiğiniz zaman durum maalesef bu şekilde olmuyor. İnsanlar birazcık daha alanlarını bilmeyi, sınırlarını korumayı, daha sistemli ortamlarda da çalışmayı seviyor. Ücret de bu konuda, yani ücret birazcık daha aslında iş yerinin en büyük sınırlarından bir tanesi, çalışanın en büyük sınırlarından bir tanesi. Açıklayamadığınız senaryolarla ilgili çok ciddi demotivasyonun yaratacağı bir nokta. O yüzden kıymetli ve önemli görüyorum. Ama lütfen şeye dikkat edin. Yani bulunduğunuz iş ailesine göre, yapmış olduğunuz işe göre, harcadığınız zamana göre, gösterdiğiniz performansa göre, ne bileyim kıdeminize göre, her şeye göre farklılaşan bir ücret politikası uygulanabilir. Bu normaldir. Önemli olan belirli bir aralıkta kalınıp kalınmayacağı ile ilintilidir. Bunu da hani şu anda yani belirli bir seviyede çalışanın bilmesi çok normal değil. Sadece ve sadece bu noktada insan kaynakları departmanlarınız ya da yönetimleriniz size şeffaf olabildiği kadar oluyorsa bu bilgi yeterli olarak kalacaktır. Alternatif olarak şunlar var. O bilgiyi de paylaşmadan geçmek istemem. Yurt dışında mesela ilanı yayınladığınız zaman o ilanda ücret olarak ne kadarlık bir ücret skalası arasında olduğunuzu ya da buraya başvuru yaptığınızda siz yılda ne kadar ücret kazanacağınızı ya da kaç saat çalışmak istediğinizde bağlantılı olarak o ücretin değişeceğini birazcık daha şeffaflaşma söz konusu. Türkiye için bazı noktalarda olabilir. Özellikle teknoloji sektörüne yakın çalışanlarda olabileceğini düşünüyorum ben. Bir de enerji tarafında olabilir gibi geliyor. Ama bunun için birazcık daha böyle birkaç fırın ekmek yememiz gerekir. Şöyle bir şey de not almışım. Şimdi 3 farklı nedeni var diyorum. Birinci neden gerçekten yüksek ücretlendirilme yapılmış olabilir ve ücretiniz dengelensin diye aslında bu konu paylaşılmış olabilir. İkinci neden göstermiş olduğunuz performanstan dolayı ücret farklılaşması olur. Yani performans değerlendirmesini eğer ücret sisteminin içerisine entegre eden bir işveren politikası varsa, ne bileyim prim olarak vermiyordur bunu size, artı zam artış oranı olarak veriyordur. Ülkede enflasyon olduğu için zaten zam artışlarımız oluyor. Onu da ayrıca altını çizmek isterim. Ama bunların yanında sizin az önce de bahsettiğim gibi göstermiş olduğunuz performansınız, işte ne bileyim kıdeminiz, şirkette olan bağlılığınız vesaire ya da bir çok uzun süre işlem gören bir süreci çözümlüyor olmanız buna fayda ediyor olabilir. Gibi gibi noktalar biraz böyle performans yüzdesiyle çok ilintili olabiliyor. Buna göre bir farklılaşma yer alabilir. Üçüncü nokta ise pozisyona göre ücret belirlenmiş olabilir. Yani siz ikiniz aynı projede çalışıyor olabilirsiniz ya da aynı işte çalışıyor olabilirsiniz. Aynı saatte gidiyorsunuzdur, aynı saatte geliyorsunuzdur.
Aynı çıktıyı verdiğinizi düşünüyorsunuzdur. Ama hani günün sonunda diğer arkadaşınız üst pozisyondaysa ya da sizin alt pozisyonunuzdaysa ücretleriniz farklılaşıyor olacaktır. Çünkü bu tamamıyla pozisyonla beklentilerle ilgili olan durumdur. Bu bilgi de yine aklınızda kalsın isterim. Gelelim birinci konuya. Birinci konu birazcık daha İK çalışanlarına yönelik. Burada hani ücret politikası nasıl oluşturulur tarafını konuşacağız. Bununla ilgili aslında şöyle, ben de belirli seviye notlarımı aldım ama biraz böyle anlatarak da geçmek istiyorum. Neden anlatarak da geçmek istiyorum? Çünkü bununla ilgili eğitim aldığımız senaryolarda da çok net bahsedilmiyor. Ne bileyim, tefe tüfe konuşuluyor, enflasyon konuşuluyor, baz maaş konuşuluyor, esnek yan haklar konuşuluyor, yan hak sisteminin entegrasyonundan konuşuluyor gibi gibi pek çok şey konuşabiliyoruz. Ama işi yapmaya gelince nasıl yapacağımız konusunda çok net bir bilgimiz olmuyor. Ben burada iki tane noktadan bahsedeceğim. Birincisi iş değerleme yaparak ücret politikası nasıl oluşturulacağından bahsedeceğim. İkincisi ise pozisyonlara göre ücret belirleme tarafından bahsedeceğim. Yine sondan başlıyorum. Pozisyonlara göre ücret nasıl belirleniyor tarafından diyorum. Pozisyonlara göre ücret nasıl belirleniyor? Şöyle ki kariyer planını kullanacaksınız arkadaşlar. Yani bir altyapı oluşturmadıysanız kariyer altyapısı oluşturun. Kariyer altyapısında bütün şirketi alın ele. Şirkette ne bileyim deneyimini dahil edersiniz, eğitimini dahil edersiniz, performansını dahil edersiniz, almış olduğu ya da vermiş olduğu iç eğitimleri dahil edersiniz vesaire bir puan sistemi oluşturarak bir pozisyon yükselmesi oluşturup bu pozisyonlara göre bir ücret skalası oluşturabilirsiniz. O ücret skalasını da nasıl belirleyeceksiniz? Yani kariyer planını kullanın dediğim nokta bu. Kariyer planında bir de şey de var. İş ailesi tarafı da tabii ki de çok önemli olmuş oluyor. Yani az önce de bahsettiğim gibi İK'daki işte uzman seviyesinde yer alan kişiyle işte geldiğiniz zaman üretimde uzman seviyesinde yer alan kişi aynı ücreti almayabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Öncelikle onu paylaşmış olayım. Ücret farklılaşması olabilir. Onu da devam ettireyim. Yani her şirkette mutfak dediğimiz yer var. İşin mutfağında kimler var? Mühendisler mi var? Projeciler mi var? Avukatlar mı var? Öğretmenler mi var? Ne bileyim doktorlar mı var? İşinizin mutfağında kim yer alıyor? Çünkü siz bu kişiler sayesinde aslında bir kazanıyorsunuz. Pozisyonları aynı tutabilirsiniz, fark etmez. Yani dersiniz ki doktorun işte ne bileyim 3 yıllığına da ben uzman diyorum dersiniz. İK'daki muhasebedeki 3 yıllık kişiye de uzman diyorum dersiniz. Ama ücret skalalarını böyle yapabilirsiniz.
Ya da aynı da tutacağım diyebilirsiniz. Yani bu tamamıyla şirket politikasıyla ilgili neyi katabilirsiniz? Az önce de paylaştığım gibi deneyimini katabilirsiniz bu işin içeriğine. Eğitimini katabilirsiniz. Şirket içerisindeki kıdemini katabilirsiniz. İç eğitimlerle ilgili almış olduğu eğitimleri dahil edebilirsiniz. Bu iş gereği olması gereken sertifikaları varsa onları dahil edebilirsiniz. Bunların hepsiyle birlikte bir puan sistemi oluşturup o puan sistemi, yani atıyorum 60 ile 80 arasında puan olduğu senaryoda ücret aralığı budur gibi oluşturabilirsiniz. Biraz sektörü bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili şöyle çeşitli firmalar var. Genel itibariyle kökeni yurt dışı ama pek çok sektöre ve pek çok firmaya da hitap ettiği için ve sizi firmaların cirosuna göre yerleştirdiği için aslında bir noktada da biraz kurtarıcınız oluyor. İkinci nokta, adaylarla görüşün. Ortalama ücretler, beklentiler bir şekilde ortaya çıkıyor.
Ve
Yani şirket olarak skalanın nerede duracağını tahmin edebiliyorsunuz. Yani şirket politikasını oluştururken sizin de aslında belirli bir seviyede bir politikanız olması gerekiyor ve bu nedenle hani etraftan faydalanın, danışmanlık alın, adaylardan faydalanın. Aslında biraz kulağımızı açtığımız zaman bütün böyle ücret skalalarını çok kolay oluşturabileceğimizi düşünüyorum. Birinci adımda. İkinci adımda aslında çok farklı değil. Sadece ilk söyleyeceğim, yani şimdiki söyleyeceğim nokta birazcık daha uğraşılması gereken nokta. Orada biraz daha yönetim desteğine ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Nedir o? İş değerlemesi. İş değerlemesi ne? Bir organizasyon içerisinde farklı işlerin işte gerçekleşmesine, zorluk derecesine göre o işlerin kategoriye ayrılması aslında. Yani benim size az önce kariyer planını kullanın dediğim nokta aslında burada iş değerlemesi noktası. Yani siz bir işi yaparken, atıyorum yine aynı örnek üzerinden gidiyorum. İK uzmanı ya da işte proje uzmanı dedik. İki tane pozisyon. Hadi üç olsun, üretim uzmanı olsun. Bunların hepsi üstünden geçtiğinizde her birinin kendi kategorisinde zorluk dereceleri bulunuyor arkadaşlar. Yani bu işi gerçekleştirirken ne kadar zor, ne kadar planlaması gerekiyor? Olmazsa olmaz mı? Yani şirket için bu işin verimliliği önemli mi değil mi? Aslında biraz bunu belirlemek. İşin kalifikasyonunu belirlemek. Bunlara göre seviyeler oluşturuyorsunuz. Ve her bir seviyenin karşılığında da kimler buraya oturabilir, kimler bu koltuğa oturabilir tarafını denk getirirsiniz. Ve iş ailesini burada da kullanırsınız. Dersiniz ki benim İK tarafında işte atıyorum 15'te oturan kişimle benim Ürge tarafında 15'te oturan kişim aynı zorluğa sahip dersiniz. Ya da dersiniz ki benim Ürge tarafında 15'te oturan kişim İK tarafında 16 ile oturan kişimle aynı.
Ücretlendirmesini aynı yapacağım dersiniz gibi gibi. Yani bunun politikaları biraz daha size bağlı olan politikalar. Ama günün sonunda şunu lütfen ama lütfen unutmayın. Hangi işte isterseniz iş değerlemesini kullanın, isterseniz kariyer altyapısı üzerinde oluşturun. Sizin pek çok kriteri ve artı cironuzu devreye almanız gerekiyor. Velev ki hizmet almayacaksınız. Velev ki kendiniz bir politika oluşturacaksınız. Mutlaka ama mutlaka sektörün dinamiklerine bakın. Siz hangi sektör içerisindesiniz? O sektör içerisinde nasıl dinamikler var? Hangi iş aileleri daha ön planda? Ana mutfağınız ne? Yapılan işin zorluk derecesi ve artı bu ana mutfak için önemine de bir bakmak gerekiyor. Buna göre zaten ücret politikaları oluşuyor. Bizler buna göre zaten adaylarla görüşürken ücret beklentiniz nedir diye soruyoruz. Herkesin tedirgin olduğu sorunun cevabı bu aslında. Çünkü bende bir aralık var. Günün sonunda ben bir koltuğa sahip olan bir ücret aralığını yarattım. Ve o ücret aralığında adayımı değerlendirebiliyor muyum ona bakacağım. Ya da içerideki arkadaşlarıma dönüp bakacağım, diyeceğim ki bu koltuğun bedeli bu. Bu kişiler bu ücret aralığında yer alıyor mu? Farklı olabilir arkadaşlar. Yani hem İK'cılar için konuşuyorum bunu, hem içerideki kişiler için konuşuyorum. Ücretler farklı olabilir. Sizin tecrübenize göre farklı olur, şirket içerisinde geçirdiğiniz süreye göre farklı olur, yaptığınız işin kalifikasyonuna göre farklı olur, niş pozisyondur ona göre farklı olur. Aday arıyorumdur, arıyorumdur, arıyorumdur. Biliyorsunuz yetenek kıtlığının olduğu da bir dünyadayız. Yani o kadar çok kişiyle görüşüyorsunuz ki günün sonunda sizin ihtiyacınızı karşılayacak olan kişiyi bulmanız için harcadığınız süre artık eskisine göre çok daha büyük ve uzun. Yani her iki tarafı da, içerideki kişiyi de dışarıdaki adayı da küstürmemek adına şuranın politikası gerçekten önemli. Burada başka neler eklenebiliyor? Yani şirket politikaları gereği bugün sadece ücreti konuştuk ama ücretin yanına ekleyeceğiniz hakların büyüklüğü de aslında önemli olabiliyor. Neler sağlıyorsunuz? Eğitim gelişim fırsatı sağlıyor musunuz? Ne bileyim özel sağlık imkanı verebiliyor musunuz? Anne babalar, ebeveynler için kreş imkanı sağlayabiliyor musunuz? Şeyler falan başladı. Ek izin hakları başladı. Mesela ebeveynlik süreciyle ilgili. Bunların dışında ay benim canım sıkıldı, menstruasyon izni vesaire gibi çeşitli alternatif izinler türedi. Tatil paketleri, ulaşım yardımları, yakıt yardımları. Mesela benim tanıdığım ve danışmanlığını yaptığım bir şirket şeyi sağlamıştı satışçılarına. Araçlarınızı siz alın, biz sizle sözleşme yapalım. Hani araç sözleşmesini biz sizle yapalım diyerek kendi filosunu oluşturmak yerine mesela çalışanlara imkan sağlamıştı. Gibi gibi böyle, yani bu tarz şeyleri genişletmek de Bu politikalar içerisine giriyor. Sadece ücreti belirlemek, ücret skalasını oluşturmak değil ya da kişileri buna oturtmak değil. Sağladığınız bütün imkanların aslında çerçevesini geliştiriyor olmak biraz kıymetli ve önemli olabiliyor. Özetliyorum. Birincisi, farklı ücret alabilirsiniz. Bu bir şirket politikasıdır. İkinci nokta, İK'cılar için ücret skalalarını belirlerken pozisyonun nişliğine bakın. O an için sizde önemli olan pozisyonlara bakın.
Yani
Yetiştiriyorsunuz, yetiştiriyorsunuz. 3 yıl sonra kişi gidiyor mesela ya da 2 yıl sonra gidiyor. Bir kişi için bu kadar emek harcadığınız bir senaryoda ve tam verim alacakken o kişiyi kaybediyorsunuz.
o
Neden? Ücret nedeniyle. O zaman bu kanadı iyileştirmeniz gerekiyor. Yani biraz böyle kendi ihtiyacınıza göre de hareket etmeniz gereken, sadece sektör değil, sektörün haricinde sizin mutfağınızda kim var, pozisyonunuz nerede, işin zorluk derecesi nedir gibi gibi politikaları güderek oluşturmanız gereken bir sistemden bahsediyorum.
de
Bununla ilgili danışmanlık da alabilirsiniz. Danışmanlık alabileceğiniz pek çok şirket var. Bu işe yıllarını vermiş olan şirketler var. Evet, birazcık pahalıdır ama alınamayacak, yapılamayacak bir noktası yoktur. Size zaten sistemi otomatik olarak öğretir ve bunlar maalesef eğitimler içerisinde de verilmiyor. Yani çok eğitime katıldık. Ama hiçbiri oturup doğru düzgün şeyi anlatmıyor. Ülke ekonomisi, yani enflasyonik artış gerçekten çok ama çok önemli. Özellikle yurt dışı bazlı olan kurumlarda bu enflasyon rakamını anlatabiliyor olmak oldukça zor. Aklıma hep şey geliyor. Yani adayın neden gelmek istediğini sorguluyorum. O dönem şeydi galiba, %15-10 civarında bir enflasyon artışı vardı. %2 enflasyon. Ara artış hiç yok. O %2'lik payı bile çok anlaşılmıyor. O dönem Avrupa'da mesela enflasyon kavramı çok yoktu. Biraz daha şaşırdıkları ve uygulanmayan noktalar. Ücretle ilgili özetle aktaracaklarım aslında bu kadar. Ücret politikalarının kıymetli ve önemli olduğunu düşünüyorum. Her bir pozisyonun niş olarak çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Herkes farklı ücret alabilir, bunu yadırgamayın lütfen. Ve ücret noktasındaki şeffaflığımıza birazcık daha zamana ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Umarım özellikle teknoloji firmaları bu noktalarda daha açık olur ve bize de bir kapı açar. Böylelikle en azından şeffaf davranmak belki bazı şeyleri iyi bir noktaya da götürür diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.